Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, maç yaptım. İşte bir ben doldurup geliyorum. Maç girip hemen geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, kazandık maçı.
Lollipop.
E, bir tane görevimizi yapmışız. Şu an senin sesini duyuyorum. Kutu açıyorum zaten. Maç girip geliyorum.
Oh, acaba
Evet arkadaşlar, maçı bitirdik.
oh, ne kadar saçma şeyler. Aa,
Ne bileyim ben. Evet arkadaşlar, başladı bile. Oho. Kaç geliyor? Bunları sonra açacağım arkadaşlar. Açalım mı?
bu ne? Ne açmışsın?
Salak sen aç onu.
<laughs>
Bir bana diyor. Yok.
Sensin salak.
Sensin.
Sende salak kelimesinin T'si bile olamaz.
Abi. Diamond. Dalak. <laughs> Oldu mu sence?
Salak. Aa,
Zalak.
aa.
Ne oldu? Öldün mü?
Oo, bak enchant.
Arkadaşlar neyse. Hele şükür şu görev bitti. Yavaştan görevler bitiyordu. Kimin arkadaş yapmışlar? Bedava çıktı mı? Salak ya.
Sen atacaksın topu.
Hayır sana <laughs> bana ne?
En son sana değdi. En son sana değdi.
Tamam. De değdi işte. <laughs> Bana ne?
<laughs> Ama en son sana değdi. Bana değdirdin, geri sana geldi.
<laughs> E bana ne oğlum?
Oh, no, no.
<laughs> Oh no no. Oh no.
Ay, bravo arkadaşlar, ben bu maçı kazanıp geliyorum. Ve kazandık arkadaşlar. Oo, sadece bu kanalında en son yapacağım. Kaç geliyor? bin yirmi.
iki liram yere düştü. iki liram yere düştü.
O alayım ben. <laughs> Alayım o zaman. Bunları sonra açacağım. Kanka baksana. Kutuları görmüyor galiba bizim enayi. Döveceğim mi? Dövmek istiyor musun? Hah. Ben de sana. Bu var. Kol. Ama şurada. Hemen kazanıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ben bir daha kazanıp geliyorum.
Aa bak Star Wars'taki robot.
Kazanıp geldim.
Bak Star Wars.
Hmm.
Bak Star Wars.
Aa, kırk küçük. Oha. kırk küçük toplamı. Neyse. Bir daha kazanıp geliyorum.
Altın bir.
Evet arkadaşlar, kazandım. Okey. Tekrardan kazanıp geliyorum. Kazanıp geldim.
Bir milyon dolar.
Oha. Sen ciddi misin?
Benden pahalı.
Senden hepimizden pahalı manyak. Kaç? iki yüz altmış. Ben bu maçta kazanıp geliyorum.
Ne oldu?
Arkadaşlar internet yüzünden çok kötü kaybettim. Oha.
Oo.
Çok güzel görevler. Oo, bir düşman. üç maçta. Tamam. Kaç geliyor? yedi yüz elli ve evet, iki kademe.
Ha, bak.
Yani maç, maçı kazanıp geliyor yaptım. Evet, maçı kazandık. Üf üf, görevlere bak, maşallah, güzelliklerine bak. <laughs> Kaç? Kanka bak. yirmi olacağım lan. Şu görevimizi bitirdikten sonra neyse arkadaşlar kutu açılımı yapacağız ve ve arkadaşlar e, son bir kişi kaldı. Yanlış ve kazandık. Ve şu bir görevim kaldı. Abi canım küfür edeyim videoda. Oh, küfür etti. Çok ayıp. Resmen. Oğuz B S. B S. Begüm Sebek değil.
Ha evet. Hangi, evet diye hatırlıyorum. Abi adam yapıyor. Arkadaşlar e, kapatmayı unutmuşum. Durdurmayı daha doğrusu. Ben hemen kazanıp geliyorum. Ve arkadaşlar geldik. Görev bitti şükür. Biraz da Tamamdır. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bu bir sürü görevim varmış ya. Şu April görevini yapacağım. Çift hesaplaşma. Hadi bakalım başlayalım. Kazanıp geliyor. Ve kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben etaba girebilirsek otuza kadar gelmeyi düşünüyorum. Ben bir maç daha kazanıp geliyorum. Ve arkadaşlar son takım. Abi hayır, internet hayır. Salak ya abi, ayıp oldu ama gerçekten boş boş bir atladım. on dört e, tamam. Ben bir maç daha kazanıp geliyorum. Arkadaş benim takımdaki Penny öyle salakça oynadı ki. Neyse üçüncü olduk. Neyse arkadaşlar bir maçta kaybettim. Kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bütün her şeyi ben yapmama rağmen. Şey benim sayemde kazandı.
Dedim bu kombini yapmazsam olmaz dedim yani. Boya gibi değil mi ya?
Bir şey merak ettim. otuz elmas elmasını al. otuz elmas bunu alacağım.
Alma.
Neden? Alacağım bunu ne? Takım arasında bir şey yapacak. Neyse arkadaşlar ben bir maç daha kazanıp geliyorum. Arkadaş bu maç, arkadaş bu maç bayağı basit geçti. Direkt bitti. Ay, çok az kalmış ya. Ben kazanıp geliyorum. Arkadaşlar maçı da kazandık.
Az kalmış. Bir maçta kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar maç bitti. Abi bir, bir maç da yap, iki maç da yapayım. Bak görevlere.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar iki maç yaptıktan sonra e, bütün buradaki kutuları açıyoruz.
Kıyamadım yap.
Yalan yok. Hadi son iki maç da yapıp geliyorum ben. Arkadaşlar resmen benim takımdaki adam yüzünden maçı kaybettik. O yüzden de şu maç şu oyun modunda iki kere kazanıp iki kere kazanıp kazanıp geliyor. Evet arkadaşlar maçı kazandık ve şimdi hem kupa yolundaki hem de buradakilerin hepsini açacağız. İlk önce kupa yolu başlamak istedim nedense. Bunu yeni karakter gelince açacağım. Aa illa bunu mu alacağım? Ciddi misin?
Hmm.
Balya vereceğim.
Videoyu unutma.
Başlattım zaten. Gelişe var. Aa karakter çıkıyor.
Can. Ne kadar bendedir.
Ha. Hayır. Ve arkadaşlar başlayalım. Aa ne yapıyorsun? Bir şey deneyecekken.
Bana da vereceksin değil mi Mega? Değil mi?
Açacaksın.
Olsun.
Açacağım merak etme. Hı. Oğlum yapma. Ulan telefon senin yüzünden başladı zaten. İlk önce savaş kutu derken oğlum bırak. Çok ağırlık veriyorsun.
Savaş kutusundan Leon çıksın.
At yalan çıkması imkansız.
İmkanlı.
Bu hesabı imkansız.
Hobbit Paul.
İlk karakterimiz.
Leon.
<laughs> Salak öyle.
Paul.
Olsun.
Hobbit Paul.
Neyse. Şimdi büyük kutular.
Ben de biraz açayım. Bana da biraz var.
Aç hadi şunu. Ya salak. Neden mi kaçıyorsun? Gıcık. Açmayacağım bundan sonra sana.
Ya.
Abi şey çıkıyor.
Yok.
Rico'muş. Manyak ne yapıyorsun lan? Ödümü koparttın.
Oh my god.
Abi kalbimi çıkaracaksın ya.
Oh my god. Savaş kutusu.
Ha unutmuşum onu açmayı ya. Çok şaşırdım.
Zekalı ya.
<laughs>
Kazanınca ne güzel yanında. Ya biliyordum Ege kaybetsin. Burana geliyorsun. Ama
Ama ya.
Bir daha de.
Benim de
Ah kolum.
Ay çok güzel yapışmadım ama.
<laughs> Yok.
Çıkabilir çıkabilir. Her türlü ihtimalde çıkabilir.
Nah çıktı. Şunu da alayım.
Ya hep senin yüzünden ya.
Ben ne yaptım ya?
Sen çok boş yaptın.
Başka yok mu? Ciddi misin? Bir tanesini.
Ver kuban kuban bir ver kuban bir ver.
Ay bu zor. O bir şey yapacağım.
Oğuz bir ver. Bir ver.
Sen benim biraz.
Ver. Alma, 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 alma.
Direkt şuradan bunu mu açayım diyorsun?
Hayır.
Bunu mu? Tamam sevgilim. Aldım, bırak.
Ver.
Hayır. Almak istedi ya canım. Alacağım, bana ne?
Tamam.
Alıyorum. Aldım gitti. Aldık. Çok mutluyum. Arkadaşlar ben bir otuza kadar gelip geliyorum.
Abi bir yıldız gücü be.
Evet arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. Size şimdi göstereceğim. TikTok hesabıma takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay.